Arkadaşlar, Online Kafa Topu 2 ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya başlamadan önce 2025 geliyor arkadaşlar. 2025'e güzel bir çekilişle girmek istiyoruz. Aranızdan 5 kişiye bir hediyemiz olacak. 5 kişiye farklı farklı hediyelerimiz olacak. Bunları kurayla vereceğiz. Yorumlar kısmında belirteceksiniz arkadaşlar, çekilişe katılıyorum demeniz yeterli. 5 tane çekilişimiz olacak. Bu 5 çekiliş de sürpriz çekilişler olacak. Aynı şekilde dediğim gibi o gün çekilişte çıkan hediyeleri 5 kişiye vereceğiz. Umarım size çıkar. Umarım sana çıkar daha doğrusu. Yani büyük çekilişler de olabilir. O yüzden bence kaçırmayın derim. Videoya başlayalım. Evet, uzun zamandır kafa topu oynamıyoruz. Bakalım neler olacak, neler değişmiş. Şimdi ben bir şey yapacağım abi. Benim kazı kazanlarla bir ara derdim vardı. Gideyim bir kazı kazıyım. Bakalım. Büyük hissediyorum. Küçük hissetmeyi sevmiyorum. Siz de büyük hissedin. Çekilişte size de büyük çıksın. O bitti. Pow. Pow çıktı. Bakalım. Şöyle, şöyle. Aha. Aha. Bu ne lo? 7. seviye. Bu çıkarsa mutlu olurum. Şuradan mı kassak? Sanki bak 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 bak. Bir şey söyleyeyim mi? Böyle bir kazı kazan yok. Ne çıktığı belirli ya. Vallahi. Şuna bak. Belli ediyor biliyor musunuz? Önceden hani kazı kazanın anlamı vardı. Şu an anlamsız. 4 tane karakter paketi çıktı. Abi ne saçma ya. Çok saçma. Bunu da belli etti. Hadi 50 oynayalım. 2000 elmas. 50 verdik, bakalım ne alacağız. Şu an belli ediyor mu? 2000, 1000 elmas. 40 elmas. 40 çıktı abi. 10 kaybettik. 10 verdik. 10 kaybettik. Hadi bakalım. Bir daha şansımızı deniyoruz. 2000. 30 çıktı abi. 20 kaybettik. Şu an 30 kaybımız var. Bir tane daha deniyorum. Şarjım %20 oldu. 25 çıktı abi. Ben anlayabiliyorum ha. Şu an ciddi manada kaybım var. 50 elmasa yakın kaybım var. Kaç çıktı abi? Bir daha yapalım. Söyleyeyim mi? 50 elmas çıktı. Bu sefer 50'yi çıkarttım. 50 verdim, 50 aldım. Çok iyi değil mi? Tekrar vereyim. <laughs> 50 verdim, 50 aldım. 50'nin üstü alırsam kârdayım. Yok, zarara girdim. 40 çıktı.
Ya 400 de çıksaydı okeyim. Tamam. Bir bunu deneyelim. Bunda ne çıkıyordu? 30 elmas çıktı. Saçma ya. Bak bir şey söyleyeyim mi? 75 veriyorum 30 alıyorum. Abi çok düşük. Ya verdiğimin <laughs> altına alıyorum. Ya niye? Bak yine 30 verdi. Abi dalga mı geçiyorsun ya? Ya sabır. Ya çekilişlerde hiç hayrımız olmuyor. Bari sizin olur inşallah. Bir şey kazanamıyoruz. 5 mi? Allah senin belanı vermesin. 5 elmas al tövbe şimdi. 5 elmas çıktı ya. Bir daha kas. Ya dalga geçiyor resmen ha. Ya 20 elmas çıktı. Ya kalk git abi ya. Dalga mı geçiyorsun ya? 20 elmas nedir ya? Neyse bunu bir daha deneyemiyor muyuz? 100 elması bir daha deneyelim. Hadi bakalım. Hiç hayırlı bir şey çıkmıyor ama hep aynı. Bir şey söyleyeyim mi? Karakter paketi çıkacak abi. Yetenek paketi çıktı. Abi hiç yani şaka gibi ya. Yetenek paketini al tövbe şimdi bir şey söyleyeceğim olmayacak. Bir daha deniyoruz. Şu an kazı kazıyoruz. Bak şu an bir tane bir şey çıkacak. Bak bunu bir kazıyım söyleyeyim ne çıkacak. Bir de şunu kazıyım. Tamam abi söylüyorum. Karakter paketi, nadide karakter paketi çıkacak. Bakın o kadar belli ki. Hani bak bu çıkmaz ha. Karakter paketi efsane çıkmaz. Nadide çıkacak. Al. Bu kadar basit yani. Yani artık bunu bilmemek imkansız. O kadar basitleştirmişler ki oyunu. Ne çıkacağı bile belli yani. Ya abi eskisi kadar yok ya. Kafa topu eskisi kadar eğlenceli değil ya. Çok sıkıcı ya. Oynayan var mı bilmiyorum ama izleyici kitlesinden anladığım kadarıyla yok yani. Şimdi abi bak iki tane şey kazacağım. Oradan neyin çıkacağını aşağı yukarı anlayacağım. Ne çıkacak? Yine aynı şekilde nadir karakter paketi çıkacak. Abi başka bir şeylerle bizi kandırın ya. Yani bunlar artık yemiyoruz ha. Artık bunları yemiyoruz. Yani basit şeyler yapıyorsunuz ya. Bak. Abi birinci seviye o çıkmasın. Zaten onun çıkması saçma. Bak. Şimdi abi burayı kazıyorum. Burayı da kazıyorum. Burayı 60 çıktı. 15 elmas zarardayım. Ya abi bir kez de kârda olayım ya. <laughs> Vallahi bak. Hiçbirinden de güzel bir şey çıkmadı. Bak. Ya bir de bu 20 bak. 20 elmas. Abi gerçekten de şaka gibi. Yemin ederim şaka gibi ya. Bak ne çıktı? Söyleyeyim mi abi size ne çıktığını?
Sıra dışı paket çıktı. Abi <sighs> sıradan bir paket. Bir de bir adet çıktı ya. Dalga geçiyorlar yemin ederim. Yani vere vere bunları veriyorlar ha. Ya şu ben şeyi gerçekten de anlamıyorum. Ne işime yarayacak o? Ya hep aynı hikaye abi. Baksana ya. Yani gereksiz, yemin ederim gereksiz. Çıkan ödüllere bak hele. Abi her şeyi elmas odaklı yapmışsınız. Her şey elmas. Ya sizin aklınız fikriniz elmastan ben anlamıyorum. Bak bir tane de bunu deneyeceğim. Bak bir tane de bunu deneyeceğim. Abi gerçekten de kazı kazanlarda hiçbir şey çıkmıyor ha. Hiçbir şey çıkmıyor. Baksana sıradan paket çıktı ya. Dalga geçiyorlar abi. Sıradan paketi al, tövbe estağfurullah, şimdi bir şey söyleyeceğim. Hani bak adam bunu 50 defa da oynasa adama çıkmaz bak. Bak baştan salma. Yemin ederim ya. 3 tane sıradan paket. En azından burada biraz karlı çıktık. 20 elması 3 tane sıradan paket gelmiyor. Daha az geliyor. Bak 40 yılın başı bir küçük de olsa bir şey çıkıyor. Çok küçük o da. Yani çok önemli değil ha. Ama bak bir daha deneyelim. Yani deneyelim abi. 50 defa da denesek, 100 defa da denesek. Yani bak 1000 defa da denesek. Hele bak 5 elmas çıktı. Ben 20 verdim, 5 geldi ya. Bir daha deniyorum. Bak sizin için deniyorum ha. Ya abi çıkmıyor bak. Her yerden seçtim. Bak sıra paket, sıradan paket ne ya? Sıradan paket al, tövbe estağfurullah. Yani hiçbir şey vermiyorlar. Gerçekten de vermiyorlar ya. Bu ne abi, bu ne? Bak bir daha oynamayacağım. Neyse boş ver. Ya gerçekten de komik şeyler ha bak. Ha. Maçın oyunu abi hepsi reklam. Ha bak bu 200 elmas. Abi bu 200 elmasa yani ben şaka gibi, yemin ederim şaka gibi. Dalga geçiyorlar ya. O kadar belli ki millet de dalga geçiyorlar. Bak abi al. Bak mesela oynayacağım. Abi baştan salma bak 1 5 elmas geldi. Hadi birazcık kurtardık. Hadi 3 elmas geldi. Hadi bir şekilde birazcık daha kurtardık. Hadi hadi yine iyisin hadi 8 12. Tamam hadi. 3 geldi hadi 20. Hadi iyisin yine. Ne geldi? Hadi 3 tane ondan geldi. Hadi şimdi kırmızı kartı yedin mi? Yemedin. Hadi yine iyisin. Hadi bakalım kırmızı kart geldi mi? Gelmedi, hadi yine iyisin. Şansın yaver gidiyor. Hadi yiyeceksin şimdi kırmızıyı. Gelecek şimdi kırmızı. Sen merak etme. Kırmızı seni takip ediyor. Hadi yine iyisin hadi hadi. 3 tane ondan çıktı. Oh! Şimdi kırmızı garanti gelecek. Bak garanti. Hop. Bak hop. Gelmedi. Tamam yine iyisin. Hadi hadi şansın döndü. Buradan sonra garanti gelir. Bak garanti dedim. Ne dedim? Hadi bir el daha. Devam ettir abi. Devam ettir abi. 3-5. Tamam abi. Kırmızı yine geliyor abi. Abi kırmızıyı yapıştır. Yapıştır abi. Tamam mı? Bu kadar kansızsınız yani.
Bak 800 elmasım kaldı. Bak hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Abi eskisi kadar bak. Abi al. Yani ben bu oyunun neyini seveyim? Yani zaten izlenmiyordu artık. 11 bine gitmiş 1 milyar 300'e elmas diyor. Ya abi ben niye vereyim? Hadi bak geçtim onu. Ya abi burayı full elmas yapmazsın be. Full elmas lan. Ya bu zümrüt ne işime yarayacak benim? Kaldır o zaman bu zümrütü. Kaldır kardeşim zümrütü. Elmas, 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 elmas. Her bok elmas. Yani elmas. Burada elmas. Yani altın. Yani zümrütle alabileceğim ne var? Burada elmas yani. Ulan full elmas. Burada elmas. Ne kaldı abi? Bunlar da elmasla alınıyor. Ya bunlar da elmasla alınıyor ya bak. Full elmas yani. Bak. Yazıklar olsun ya, yemin ederim. Zümrüt ne işime yarayacak benim? Ya gerçekten de bunu soruyorum. Benim ne işime yarayacak zümrüt? Menajer alayım ben, zümrütten menajer alabiliyor muyum? Bir dakika ya. Menajer alacağım. Burada elmas yani. Komik ya. Bir arkadaşlık isteği gelmiş, hemen kabul edelim. Ya bu oyuna yeni başlayanlar oynuyor ya. Eskiler oynamıyor. Bak mesela bu adam ya oynamaz abi. Oyun o kadar sıkmıştır ki adam baksana gitmiş gümüş klana girmiş ya. Ya adam artık sıkılmıştı yani. İyicene sarmıyor artık. Adamı 11 milyon takipçisi vermesi. Taraftarı var mesela. Adam kalmaz abi. Niye kalsın? Artık oyun da artık eskisi kadar sarmıyor. Oyun o kadar saçmaladı ki. Yani zümrüt ne işime yarayacak benim? Bak burada zümrütle alabileceğim ne var abi? Ya bana söyleyin ya. Zümrütle ne alabilirim? Zümrütle ne alabilirim ben ya? Bak zümrütle alabileceğim hiçbir şey yok ha. Hiçbir şey yok. Lan yükseltme bile elmasla yapılıyor ya. Sabır ver ya Rabbim sen bana. Bak bak bak. Elmas. Elmas. Bak bu ilk defa para buldum. O da yani gerçekten şaşırtıcı bak. Elmasla alıyoruz. Bunu da elmasla alıyoruz. Yani elmasla satılıyor. Elmas. Yükseltmeler de elmas. Bu da elmas. Önceden bu parayla satılıyordu. Elmasla değil ha. Bak elmas. Bak bu da elmas. Komple elmas yani adamlar diyor ki kardeşim ben elması sana vermeyeceğim. Elmastan para kazanacağım. Ya bunu demek istiyor oyun. Bak. Böyle bir şey yok.
Bak iki katı şeyi kaldırmışlar. Şu seviyeye geleceksin ondan sonra vereceğiz diye. Ya abi bak, bir oyun yapımcılarına sesleniyorum burada. Ya abi bir oyunu yapıyorsun. Bu kadar oyunu insanlardan soğutma. Bak oyun gerçekten de o kadar soğutulacak duruma gelmiş ki. Ben şahsen bu oyundan çok soğudum. Hani eskisi gibi oynayabileceğim bir oyun değil. Ya abi çok saçma bak. Bak bir şey yapıyorsun, bak bir fırsat veriyorsun. Diyorsun ki fırsat. Abi 75 liraya 1000 elmas veriyorsun. Ya adam 75 lirasını veriyor. Ya verdiğin paraya bak. 50 liraya 500 elmas. Ya zümrüt niye veriyorsun? Zümrüt benim bir işime yaramıyor. Bana zümrüt verme, altın ver. Vermiyorsun. Burada ne yapıyorsun? Burada yine kazıklıyorsun. Burada ne yapıyorsun? Burada yine mahvediyorsun. Abi hani bu kadar pahalı olmaya ne gerek var? 300 lira. Ya bunun neresi 300 lira Allah için ya. 300 liraya benim katıla verin valla daha iyi ya. 150 lira. Ya gereksiz. Ya yapmayın güzel insanları ya. Ya affedersin, Türkiye'de bunu yapmaz ya. Bu oyunun yapımcısı Türk ya. Ya güzel kardeşim. Yani bak yani benim sinirlendiğim nokta ne biliyor musun? Bak bunları satmak istediğimde bana verdiğin elmaslara bak. Ya abi açık ve net söylüyorum yani. Doğruyu söyleyeni 9 köyden kovarlar. Beni de kovacaklar belli. Bak açık ve net söylüyorum abi. Açık ve net söylüyorum ha. Ya gerçekten de hani ayıp ya. Bak ayıp, cidden ayıp. Hani mesela bak mesela ya bu çok önemli değil. Bak karakterin biraz bir tık da olsa şeyini geliştiriyoruz ama. Bak abi. Ne var abi elimizde? Şu an hiçbir şey yok. Neyse. En iyi karakterim bu. Ya hiç gerek yok. Eskisi kadar oynadığım bir oyun da değil. İnsanı o kadar soğuttular ki şu oyundan. Bak. Bak abi. Ya hiç girebileceğim bir şey yok. Bak görevlere geliyorum. Ya 1000 taraftar topla diyor. 10 maç yap diyor. 10 süper güç kullan diyor. Abi elmasım yok. Nasıl kullanayım mesela örnek. Diyor ki sezonda 50 gol at diyor. 10 elmas vereceğim. Abi burayı o zaman full elmas yap ya. Kurban oldum, burayı full elmas yap yani. Yani insan bu oyunu oynadığında zevk alabilsin. Bu oyunu oynamak istesin. Ya sen böyle yaptıkça bu oyunu kim oynamak ister? Ben oynamak istemem abi. Bu oyunu oynayanlara da bir şey demek istemiyorum. Saygı duyuyorum ama ben oynamam. Ya zaten izleyici kitlesinden belli oluyor. Eskisi kadar bu oyunun izleyici kitlesi yok. Bu videoyu atıyorum 5 kişi 10 kişi izliyor. Çünkü kitle yok. Anlıyor musunuz? Hiç kitle yok ya. Penaltı saçmalığını getirmişler. Abi penaltıyı getiriyorsun. Ya bari penaltıda bir şey ver. Verdiğin ödüle bakıyorum, hiçbir şey yok. Aa kardeşim yani Bak, video izle diyorsun. Tamam, izliyorum. Abi o zaman böyle şeyler koyma. Buraya 100 elmas, 1000 elmas, 10.000 elmas koy. Yani biraz insanları düşünün yani. Bu oyunu oynamak isteyenlere ya biraz fırsat tanıyın ya. Bu ne abi? Her şeyi komple para odaklı yapmışsınız lan. Ya mecbur muyum abi ben oyuna para vermeye? Mecbur muyum ya? Babamın annemin çalıştığı parayı ben oyuna mı yatırayım ya? Ya bunu yapan kardeşlerime gerçekten de sinirleniyorum. Kardeşim oyuna para yatırmayın. Bu oyun size bir şey katmıyor. Abi alıyorsunuz, mutlu oluyorsunuz o an. Sonra ilerleyen zamanlarda keşke şu oyuna para harcamasaydım diyorsunuz ya. Ya gereksiz abi. Ya oyunu yapan kişiler zaten her türlü oyundan parasını alıyor. Her türlü kazanıyor. Bu oyunu ne kadar çok kişi indirirse o kadar para alıyor. Ya kardeşim tamam bak. Güzel kardeşim benim. Bunu yapan Türk değil mi? Yapan Türk. E kardeşim Türk yapıyor bu oyunu. E abi bak açık ve net söylüyorum. Ya bir elmas veriyorsunuz. Azıcık veriyorsunuz. Ulan klan diyorsunuz. Abi en üst ligdeki klana girmediğim takdirde bana bir halt verdiğiniz yok. Yani bak tek tek adam gelsin burada lig sıralamasındaki klanı seçsin. Bak mesela örnek veriyorum, ben bu klana girdim. Bak örnek ha, ben bu klana bilerekten girdim. Girmeyin abi bu klana. Ya verdiği ödüllere bak ya, Allah için ya. Birinci olana 100 elmas veriyor ya. Ya 100 elmas nedir kardeşim? 100 elmas nedir? Ya abi açık ve net söylüyorum. Bu oyun iyicene tamamen para odaklı ya. Ya abi elmas ya, azıcık elmas veriyorsun ya. Azıcık elmas veriyorsun ya. Ya dalga mı geçiyorsun milletle ya? Ya adam Zümrüt Ligi'nde bir klanı var. Eskiden ya en kötü 800 elmas veriyordun. Şimdi ya kısmış da yani ha. Ya bu oyunu ben çok eskiden oynuyorum. Ben bu oyunu biliyorum. Oyunda tamamen elmasları kısıp her şeyi elmas odaklı yapmış. Kardeşim bak mesela örnek veriyorum. Ya abi benim sinirlendiğim nokta şurası. Ya güzel kardeşim adam güç almak istiyor. Ya adam güç almak istediğinde gelip burada elmas mı kullansın sadece? Ya bu zümrütün ne işe yaradığını bana söyler misiniz ya? Ya burada zümrüt harcayabileceğim bir nokta yok. Harcayacağım bir nokta yok ya. Ya bak abi böyle bir şey yok ya. Bak böyle bir şey yok. Zaten bu eskiden var olan bir şeydi. 800 elmasa işte şu kadar altın falan. Bu eskiydi. Ya abi bak bura komple elmas ya. Hani zümrüt, zümrütü ben nereden harcayacağım? Zümrütü nereye harcayacağım? Nereye nereye? Kazanıyorum tamam. Nereye harcayacağım? Ne işime yarayacak? Yani bak kazı kazanların hepsi elmas. Abi iki katılar hepsi elmas. Abi buraya geliyorum. Full elmas. Bak. Ya böyle bir şey yok. Bak şarjım bitiyor.
<sighs> Sinirlerim bozuldu ya. Ya abi burada full elmas ya. Ya ben zümrütü nerede harcayacağım? Allah için bu videoyu izleyen kardeşim söylesin. Abi bu zümrütü şurada harcayacaksın diye. Ya zümrütü nerede harcayacağım? Ya ben bu oyuna hile yaptım diyelim. Burada 10 milyon zümrüt oldu. Sadece zümrüt hilesi biliyorum. Ya nereme harcayacağım o zümrütü? 961 tane zümrüt var. Ben bu zümrütü harcayamıyorum. Çünkü harcayacak bir yer yok. Çünkü zümrüt olan yerlerin hepsini elmasa çevirmişler. Bak burada elmas ya. Ya abi bunlar da elmas. Yani bak açık ve net söylüyorum. Bari mega paketi zümrüt yap. Efsanevi paketi zümrüt yap. Ya bari nadir paketi zümrüt yap. Bari ultra paketi zümrüt yap. Hadi bunları yapmıyorsun. Bari kostüm paketini zümrüt yap. Bari yetenek paketini zümrüt yap. Bari karakter efsanevi paketini zümrüt yap. Abi bak full elmas. Full full. Yani ben bu oyuna niye gireyim? Ben bu oyunu niye oynayayım? Abi benimle aynı fikirde olan bir sürü kardeşim mutlaka vardır ya. El insaf ya. Bak menajer. Bak menajer abi menajer. Elmasla dönen ve parayla dönen bir şey. Tamam bak burada parayı harcayabiliyorum. Abi antrenöre geliyorum. Antrenör altınla alınıyor. Elmasla alınıyor. Elmasla alınıyor. Parayla alınıyor. Parayla alınıyor. Yine parayla alınıyor. Tamam. Burada boş. E peki burada ne işe yarayacak abi bu zümrüt? Zümrüt ne işime yarayacak? Ne işe yarayacak? Hiçbir işe yaradığı yok. Zümrüt ne işime yarayacak? Burada da bir işe yaramıyor. Ha şunu bedavadan zümrütten verseler. Vermezler ki. Vermezler abi. Bak burada da bir işime yarayacak bir şey değil. Yani zümrüt benim ne işime yarayacak? Penaltıda mı işime yarayacak? Gerçekten de alkışlıyorum. Oyunu yapan kişileri alkışlıyorum. Şimdi kulübe üye ol, bilmem iki deneyim için kulüp kartı etkinleştir ve kulüp üyesi ol. Bak abi iyicene saçmalamışlar. Şimdi kulübe üye ol, elmas al. Bak abi 30 lira para ver, elmas al. Bak bari çarkı feleği döndürürken bak şunu döndürürken bari zümrüt yap abi ya. Verdiğin hediyeler çok komik hediyeler. 50 liraya hediye veriyorsun. 50 liraya verdiğin hediyeler komik hediyeler. Abi 50 elmas 50 liraya çıkarsa ben tanesini 1 liraya mı alıyorum ya? Komik ya. Ha hiçbir şey yok. Bak. Burada da yok ha. Bak burada abi öyle bir fırsat yok. Zümrüt'le kardeşim şunu al dese alacağım. Ya bu zümrüt benim ne işime yarıyor? Cidden çok merak ediyorum.
Bu zümrüt benim bir işime yaradığı yok. Arkadaşlar bu video izleneceğini zannetmiyorum. İzlense de zaten bir daha çekmeyeceğim. Çünkü yeter. Ya bu kadar berbat etmezler oyunu. Aşırı berbat yapmışlar. Maçın oyununu bile video karşılığı yapıyor. Abi bana bak burada 200 elmas diyeceğine 200 zümrüt de ya. Demiyorsun. Tamam, her şey elmas. Elmas odaklı gidiyorsunuz. Al bak elması da burada harcayacağım. Telefonu şarja takayım. Ya bak gerçekten de acayip derecede sinirlendim. Acayip derecede sinirlendim. Böyle bir şey yok. Yani yazıklar olsun. Bu oyunu yapan Türk bir de. Yani bir Türk. Yani bir Türk demek ki kendi milletine bu şekilde hizmet ediyor. Ya abi oyunu bak ben açık ve net söylüyorum. Oyunu bu kadar da berbat etmez. Bak ben eleştiriyorum ha. Ben eleştiriyorum. Oyun eskiden çok güzel bir oyundu. Kafa topu eskiden çok iyi bir oyundu. Ve eskiden en çok sevdiğim oyunlar arasında kafa topu gelirdi. Ben 16 yaşındayken kafa topunu oynuyordum. 16 yaşındayken kafa topunu oynuyordum. Yaklaşık 8 sene önce ben kafa topu hayranıydım. Deli gibi oynardım ya. Şimdi bakıyorum ya abi oyuna giresim bile gelmiyor. Belki bu videodan sonra sileceğim. Çünkü o kadar saçmalamışlar ki abi her şey. Bak tamam bir dakika. Ne yapacağım abi? Örnek veriyorum. Bak. Güzel kardeşim. Geldim buraya. Bak benim iki katı takviye yapma gibi bir durumum yok diyelim. Geliyorum abi buraya. Yok buraya da değil. Ya benim burada paket şeyleri yapmam lazım. Bana lazım abi bunlar. Ben maç oynarken lazım oluyor. 5 tane 5 tane veriyorsun. Cimrilikte üstüne yok. Verdin değil mi? Bak 5 tane. Hepsinden 5 tane veriyorsun. Elmas bitiyor. Bitsin abi. Bak. Ya şeytan diyor ki, bak şeytan diyor ki öyle bir şey yap ki, bak öyle bir şey yap ki şu elması şurada 1 milyar yap ki bunlar biraz kendilerini toparlasınlar. Vallahi yemin ederim elması 1 milyar yapacağım. Videosunu çekeceğim. Deli gibi elmas harcayacağım. Hiçbir şekilde de para vermeyeceğim. Sonunda bana bunu yaptıracaklar. Bak gerçekten de. Çünkü eğer bu video patlarsa zaten öyle bir niyetim var. Şurada 1 milyar elmas olacak. Böyle var ya takır takır her şeyden alacağım. Böyle gözlerinin içine içine göstere göstere alacağım. Bak bak abi. Bak. Tamam mı? Aldım abi. Bak adam geldi burada da harcamasını yaptı. Bak benim yaklaşık 2090 elmasım vardı. 650 elmasım kaldı. Geldim abi buradan bunu da aldım. Abi yani her şey elmas maalesef. Her şey elmas. Bak elmas. Elmas odaklı gittiğimiz için maalesef her şey elmasla alınıyor. Elmastan başka bir şeyle alınmıyor.
Tamam kardeşim. Geldim. Buna bile zam yapmışsınız. Aferin. Aferin abi. 150 elmastaki şeyi bilene. Bunu 150 yapmışsınız. Bu 100'dü. Buna bile zam getirmişsiniz. Allah. Siz devletten daha çok insanları öpmeyi seviyorsunuz. Yemin ederim bir seçim yapsalar kafa topunu silin deseler herkes silmesini ister. Bak al. Bitti. Bitti. Bak. Almak istiyorum, beni buraya gönderiyor. Parayla satın al diyor. Sana vermem diyor başka şekilde. Bak. Tanımıyor, imkan tanımıyor. Bak görevlere, bak görevlere. 10. 10 elmas. 10 elmas. Alsın cebine soksun o elmas. Tamam mı? Bak bak. Geliyorum abi buraya. Burada 30 elmas veriyor birinci. 30 elmas. 30 elmas ya. 30 elmaslık ne var abi? Tamam mı? Ne var? Ne var abi? Geldim buraya. 30 elmasa bir şey alacağım ya. Bir dakika ya. Bir dakika. 30 elmas. Nereden alacağım? Sinirlerim tepeme çıktı ya. Böyle bir şey yok. Vallahi böyle bir şey yok. Geldim abi. Buraya geldim abi. 30 elmas. Bir tane bundan aldım. Bir tane bundan aldım. Bitti. Bitti abi, bitti. Al. Al. Aha bitti. Bir elmasım var. Bir elmas. Tamam mı? Bir elmas. Şu an hiçbir şey alamıyorum. Hiçbir şey. Alamıyorum. Çünkü yok. Yok abi, yok. Bak şu an hiçbir şey yapamıyorum. Elmas yok ya. Ya bunlar da bittiği an. Mesela buradaki güçlerin bittiği an elmasım da yok. Hiçbir şey alamam. Yani bu oyuna yeni başlayanları oyuna küstürüyorsunuz ya. Helal olsun size. Yani vallahi hile yapılmasını da hak ediyorsunuz. Adam buraya gelsin 1 milyon elmas yapsın. Ya bu video vallahi izlensin. Ben bunun elmas hilesini yapmak için o kadar çabalayacağım ki. Şuraya 1 milyon elmas yapıp böyle göstere göstere o 1 milyon elması deli gibi harcayıp oyunun son seviyesine getirtmez miyim? Bak açık ve net söylüyorum. Benim IT tanıdığım var. Yazılımcı tanıdıklarım var. Ben bu oyunu her türlü bir yerde hacklerim. Mutlaka bir yerden içine bir açık kaynak kodunu bulurum ben bunu. Türk yapımı değil mi abi? Türkler yaptı mı mutlaka bir açık kaynak kodu bırakır. Evet. Bu videonun da sonuna geldik. Maalesef bir kafa topunun tamamen sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ben bu oyunu silmeyi düşünüyorum. Oyunu oynayanlar var mı aranızda bilmiyorum. Ama bu oyunu oynayan arkadaşlarımız varsa bence bir tepki göstersinler. Çünkü oyun tamamen abarttı ve gerçekten de artık sıkıcı olmaya başladı. Ve böyle sıkıcı oyunları kimse oynamak istemez. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.